Hayatım sanat ve sanat eğitimciliğiyle geçti. İskenderun'da başlayan serüven, orada doğdum ben 1946 yılında. Sonra işte İstanbul, Ankara, tekrar İskenderun, Mersin böyle gitti. Eğitimimi Ankara'da yaptım, Gazi Eğitim Enstitüsü'nde.
Evet.
3-4 sene resim öğretmenliği yaptım. Daha sonra Milli Eğitim Bakanı'nın açmış olduğu bir sınavla, 1416 sayılı kanunla yurt dışına gönderildim, Almanya'ya gönderildim. Almanya'da işte önce bir sene dil eğitimi gördüm. Goethe Enstitüsü'nde Almanca öğrendim. Sonra Kassel Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde okudum. Hem double major yaptım, çift anadal yaptım.
Evet.
Hem ihtisas yaptım. 5 sene sonra tekrar Türkiye'ye geldiğimde mezun olduğum okula, Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü'ne resim öğretim görevlisi olarak atandım. Ondan sonra hayatımda işte doktora şeysi var, mücadelesi var. Mimar Sinan Üniversitesi'nde, eski adıyla Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde doktora yaptım. Sonra Hacettepe Üniversitesi'ne geçtik. Orayı kurduk. 5 arkadaşımla birlikte, yurt dışından gelen 5 arkadaşla birlikte orayı kurduk. Sonra orada 15-16 sene çalıştım. Akademik bütün basamakları orada atladım. Önce yarım doçent oldum, doçent oldum, profesör oldum. Orada 15 sene bölüm başkanlığı yaptım, resim bölüm başkanlığı yaptım, dekan yardımcılığı yaptım, dekan vekilliği yaptım. Sonra benim mücadelem Ankara'da bitti. Bu sefer İstanbul'da başladı. İstanbul'da kurulmuş olan Yeditepe Üniversitesi'ne davet ettiler beni. Orada da dekan yardımcısı ve bölüm başkanı olarak çalıştım. 22 sene çalıştım.
Evet.
Ve şimdi atölyemde sadece üretiyorum, resim yapıyorum, çalışıyorum, okuyorum, yazıyorum.
Evet.